Denizde, hele de teknede yemek yemeye de yapmaya da bayılırım. E tabi denizde olunca da ne yapıyorsunuz? Güzel bir balık ya da deniz mahsulleri pişiriyorsunuz. Ama biliyorsunuz teknelerde olanaklar evlerdeki kadar büyük, rahat, ferah değil. Onun için misyon şu, hem lezzetli hem de pratik bir yemek yapmak gerekiyor. Bugün de aklıma güzel mangalda bir levrek yapmak geldi. Yanında da biraz tiger ya da jumbo karidesler yaparsak biraz da soğan, nefis, pratik, lezzetli bir yemek yiyeceğiz. Ama hedef şu, balığı ve deniz mahsullerini kurutmamamız lazım. Kocaman bir levrek aldım. Bu levreyi de hafif girit usulü yapacağım. Çok dikkatli pişirmem lazım. İki tarafını devamlı çevire çevire pişireceğim. Bir de buke garni ile devamlı üzerine zeytinyağı ve limon karışımı süreceğim. Yanındaki kırmızı soğanları da önceden doğrayıp tuzla güzelce ovup yıkayıp ondan sonra içine bol sumak, zeytinyağı, limon ve biraz da maydanoz ekleyeceğim. Göreceksiniz harika bir tabak çıkacak ortaya. Aldığım levrek bir kilo sekiz yüz gram. Weber'in Traveler Compact serisindeki mangalda pişireceğim. Bayıldım bu mangala, tam tekne için. Katlanıyor, tekerlekleri var, ister dik, ister yatay. İstediğiniz gibi saklayabiliyorsunuz. Çok az yer alıyor. Ve tabii balık da kocaman olunca mangalın iyi olması lazım. yedi dakikada üç yüz dereceye kadar ısınıyor ve döküm ızgaraları var. Böyle olunca da ortalık toz duman olmuyor. Keyifle balığınızı, etinizi ne pişireceksiniz, barbekünüzde pişiriyorsunuz. Güvenlik önemli. Teknede kartuş tüp veya marin tüplerle çalışıyor. Onun için tekneye herhangi bir risk yaratmıyor.